Evet arkadaşlar, selamlar, sevgiler. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Evet, Datça'dan ikinci videomu başlatmış bulunmaktayım. Güzel yerleri videolayıp sizlere Datça'yı tanıtmak istiyorum. Evet, Gümüş Suyu mağazası.
Bak biz o ayrı. Biz onu zaten o bizim büyüğümüz. Biz onu idare ederiz. O şey değil ama mesela şimdi
Nevresim takımları burada 990.
Ya ben 6 tane implant yaptırdım.
Alezler var. Su geçirmez alezler 550.
Yaptırdığı kaplama bir şey değil.
Abone olun, destek olun.
Ben hiç kimseye söylemedim.
Evet.
Onlar her şeyi dert
Abone olun, destek olun. Kardeşimi duydunuz. Burada da Muğla Ticaret ve Sanayi Odası varmış. Datça temsilciliğiymiş. Şıkır şıkır vallahi her yer. Hava da güzel. Her yeri böyle ağaçlarla süslemişler, görüyor musunuz? İnanın her yeri ağaç. Ne kadar güzel. Her yerde oturma yerleri var. Datça Belediyesi'ne ait. Burası da böyle elbise. Ne kadar güzel değil mi? Datça'ya has elbiseler gördüğünüz gibi. Ne kadar güzel bakın. Örgüden örmüşler. Şuna bakalım mı? Şuna şöyle elbise bakın. Çok güzel. Hepsi el örgüsü ha. Bakın. Çok güzeller. Burada da var böyle. Şöyle.
Ben bunları rahatlıkla örebilirim. Bunları örmek çok kolay. Bunlar da çocuk elbiseleri bakın. Şöyle. Çocuklar için. Yine el örgüleri çocuklar için. Şunun rengi de çok güzel değil mi? Buradan da bunlar da Datça'ya ait magnetler. Çok güzel. Burada da renkli renkli magnetler. Palamutbükü'ne ait var. Eski Datça'ya ait var. Ne kadar güzel değil mi? Evet arkadaşlar, gene tekrardan semaverimizi yaktık. Bizim semaverimize bakın. Güldür güldür yanıyor. Ne kadar güzel ya.
Daha değil mi telefon numarası?
Kokusu bile insana yetiyor, yemin ederim.
Telefon numaran çıkacak onda.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın annem lahanalarını dikti. Büyüsün lahana yiyeceğiz.
Şimdi bamya dikeceğim.
Şimdi de bamya. Bamya tohumlarımız var. Bamya tohumlarını dikecek annem buraya.
Önce şu yerlerini yapıyoruz 20'şer santim.
Aynen. Bamya tohumlarını önce annem suya koydu. Şimdi sudan alıp şu eşelediği yerlere dikecek. Allah nasip ederse. Ah.
Bamya tohumu 20 santimde olur.
Olur mu?
Olur. Çıkınca
Evet.
bir daha çimlendiğini de gösteririz.
He, çimlendiğini de göstereceğiz Allah izniyle. Bunlar bamya benim bildiğim kadarıyla çok çabuk büyüyen bir sebze.
Ama çabuk büyüyor.
Değil mi? Çıkan.
Çabuk çıkacak da.
Hani biliyor musun, hani topluyorduk da sonra ertesi gün sabah bir daha bakıyorduk, bir daha çıkmış.
Evet.
Çok güzel oluyordu. Bak bunlar da lahanalarımız.
Şurada bak.
Bunları İstanbul'dan getirdik bu fideleri biz. Oraya dikti annem.
Ha, şöyle şöyle.
Bakın ekiyor. 2 2 kaç tane atıyorsun anne?
İkişer üçer.
İkişer üçer tane atıyoruz bakın.
Bunun içinde şey de var. Pazı.
Ne? Öyle mi? O hepsi bir çıksın. Pazıyı olmadı çıkarsa fide olunca dağıtırız. Öyle yapıyorlar çünkü.
Şunu kapatayım işte.
Ekiyoruz bakalım. İnşallah olurlar hepsi.
Hadi bakalım. Geldik.
Aynen. Daha bizim bir sürü de tohumumuz var ekilecek. Allah nasip ederse hepsini dikeceğiz. Yeşillik gibisi yok ya.
Bakalım. Zamanı geçti biraz ama.
Yok yok, niye geçsin? Bizim yapraklarımız bile var ya anne, toplanıp böyle sarılacak olmuş.
İnşallah olur.
Annem gerçi bugün bir tencere topladı, bir tencere sardı. Çok da nefis oldu.
Tamam, orayı yap.
Çok güzel oldu.
Şimdi o
Annem bu şuraya soğanları da dikmişti. Gördüğünüz gibi soğanlar da büyüyor. Toprağı da yumuşacık, eşelenmiş. Bakın çok yumuşak toprağı var.
burası da.
Ay yavrum ne güzel de içiyor. Ha, bir tane daha geldi. Sen de gel, ikinize de yeter o. Gel sen de iç sütünü, gel. Gel. Ha, bak orada sütü, gel. Gel hadi sen de iç, hadi gel.
Kokuyu almıştır zaten.
Gel. Gel kuzum hadi iç hadi, sen de iç onu
Bir tane daha kokuyu.
O yavru.
hadi. Afiyet olsun. Pisi pisi. Sen yemek mi yiyorsun? Evet, bugünlük de videomuzu burada sonlandıralım. Yedin mi yemeğini? <clears throat> Aferin sana. Hadi devamını iç, biraz daha kaldı sütün. Hadi iç onu da. Hadi balım. Evet, bugün de burada sonlandıralım. Diğer videolarımızda da tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Ha, unutmadan şu da annemin asmaları. Çok güzel dolması oluyor. Daha yeni yapraklar ya. Çok nazik, çok nezik. Evet. Hadi bakalım. Allah'a emanet olun. Diğer videoda görüşmek dileğiyle.